Amed Medya kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Gündemimiz bugün yine Amedspor'umuz olacak. MENEMEN F K ve Amedspor'umuz arasındaki maç öncesi programıyla karşınızdayız. Arkadaşlar, MENEMEN F K ve Amedspor arasındaki karşılaşmayı değerlendirmeden önce her zaman olduğu gibi yine desteklerinize ihtiyacım var. Sizlerden ricam kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız beni bu şekilde mutlu etmiş olacaksınız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ilk devrenin son karşılaşması bugün MENEMEN F K ile karşı karşıya geleceğiz. Biliyorsunuz MENEMEN F K son beş maçta dört galibiyet bir beraberlik almış bir takım ve çok önemli oyunculara sahip bir takım. Gerçekten çok yüksek bütçeli kurulmuş bir takım. Daha öncesinde şampiyonluk hedefiyle kurulmuş bir takımdı ama e, ilk haftalarda alınan başarısız sonuçlardan sonra takım Yılmaz Vural'dan sonra özellikle toparlanmaya başladı ve Yılmaz Vural yönetiminde beş e, maçta dört galibiyet bir beraberlik almış bir takım. Bugün bizleri gerçekten çok zorlu bir karşılaşma bekliyor ve özellikle bizim deplasman fobimizi de e, üzerine katmış olursak gerçekten bugün işimiz kolay değil. Özellikle hem deplasman fobisi hem de son haftalarda alınan kötü sonuçlardan sonra zaten şampiyonluktan kopmadık ama liderlikten koptuk arkadaşlar. Yani yedi sekiz hafta aradan sonra geçen hafta e, hafta içinde oynanan Somaspor karşılaşmasını zor da olsa üç iki almasını bildik. on kişiyle özellikle çok muazzam bir futbol anlayışı ortaya koyduk. E, on kişi kalmamız hayra vesile oldu diyebiliriz arkadaşlar. Tabii bugün nasıl oynamamız lazım arkadaşlar? Bugün gerçekten çok dikkatli oynamamız lazım. Çünkü çok önemli oyunculardan kurulu bir takım MENEMEN F K. Hemen buradan da kontrol sağlayacağım. Bu arada MENEMEN F K arkadaşlar yedinci sırada bulunuyor. Ee, Amedspor'umuz ise ikinci sırada yer almakta. Bunun bilgisini de aktaralım arkadaşlar sizlere. Evet arkadaşlar, tabii önemli oyunculara sahip e, MENEMEN F K, Feyyaz Belen, Kemal Rüzgar, Okan Dernek, e, Kaleci Oğuz Çalışkan, e, Taşkın, pardon Taşkın dedim. E, gerçekten ismini sayamadığım birçok e, önemli oyuncuya sahip bir takım. Dikkatli olmamız gerekiyor gerçekten. Dikkat etmemiz, dikkat etmediğimiz takdirde Allah muhafaza bugün bir mağlubiyet de alabiliriz. Yani Serdar hocamız o e, inadını sürdürmüş olursa, sürdürürse ki bunun en büyük e, kanıtı maalesef geçen hafta yaşadık. Yani geçen hafta ilk on beş dakikada muazzam bir futbol oynuyoruz. İlk on beş dakikada üç sıfır öne geçebileceğimiz karşılaşmada e, dört dakikada iki gol yedik. Niye? Çekildiğinden kaynaklı. Ya Allah aşkına insan böyle bir takıma karşı çekilebilir mi ya? Zaten durmak bilmiyorlar. Ee, yorulmak nedir bilmeyen bir takım. Sürekli koşuyor. Ee, genç oyunculardan kurulu bir takım ve sen defansa çekildiğin takdirde bu adamlar affetmez. Ha, bu e, galibiyeti de nasıl aldık arkadaşlar? Tecrübesi olduklarından kaynaklı aldık. Yoksa emin olun ki bu karşılaşmada bir puan dahi alamayabilirdik. Ee, Rabbim yüzümüze güldü de yedi sekiz hafta aradan sonra galibiyetle dönebildik. Evet arkadaşlar. <clears throat> Şu an Menemen F K yedinci sırada sekiz galibiyet almış on yedi maçta. dört beraberliği bulunuyor. beş mağlubiyet, yirmi yedi gol atmış. dört averaja sahip, yirmi sekiz puanda. Gerçekten çok gol atan bir takım. Amedspor'umuza baktığımız zaman on yedi maçta on galibiyet, altı beraberlik, bir mağlubiyet, yirmi altı gol atmış, on iki gol yemiş. E bu arada Menemen F K arkadaşlar hem çok gol atıyor hem de çok gol yiyor. Böyle bir istatistiğe sahip. E, on dört averaja sahip, otuz altı puanda ikinci sırada yer alıyoruz. Şimdi arkadaşlar Menemen'in istatistiğine bakacağız. O da açılırsa. Şu anda açılmadı. Geçen haftaki kadroya bir bakalım arkadaşlar. Nasıl bir kadroyla çıkmışlar. <clears throat> Derince Belediye geçen hafta üç iki mağlup etmişler deplasmanda arkadaşlar. Derince Belediye de bu arada hafife alınacak bir takım değil. Yani çok zor mağlup oluyor. Nitekim bizler bu e, bizler Kastamonuspor'la oynamadıktan oynamadığımız e, maçtan önce Derince Kastamonuspor'u e, pardon Kastamonuspor Derince Belediyespor'u konuk etmişti ve ben o maçı e, canlı bir şekilde e, maçta izlemedim ama e, doksan dakika boyunca ekran başında izledim. Gerçekten tek kale top oynuyordu. Yani Kastamonu iki defa geldi. Maçı kazandı. Ee, ve baktığımız zaman arkadaşlar geçen hafta ne olmuş? Tuğkan Kamışoğlu'yla bir sıfır öne geçmiş Derince Belediye. Orhan Yıldırım cevap vermiş. Daha sonrasında Mehmet Akyüz, pardon Kemal Rüzgar iki bir yapmış. Mehmet Akyüz iki iki yapmış. seksen yedinci dakikada Mertcan Açıkgöz'le üç iki galip gelmişler. Yani arkadaşlar karşılaşmayı bırakmayan bir takım. Yani iki sıfır da mağlup olsa, üç sıfır da mağlup olsa yüksek tempo ile mücadele eden bir takım. Dediğim gibi onlar ilk haftalarda yaşamış oldukları puan kayıplarından sonra şampiyonluk hedefinden kopmuş olsalar da halen umut var. yirmi sekiz puana sahipler ve lider Kastamonu'da kırk puana sahip. on iki puan fark var şampiyonlukla arasında. Bizler arkadaşlar hatırlıyorum, bizler lider olduğumuz zaman on beş puan fark atmıştık M N M F K'ya. Şimdi kaç puan atmışız? Bu puan farkı sekize inmiş. Yazıklar olsun. Yani bugün Allah muhafaza mağlup olduğumuz takdirde veya bir puan kaybı yaptı, yaşadığımız takdirde bu puan farkı kaça inecek arkadaşlar? beşe falan inecek. Ya. Bunun tek sorumlusu maalesef ki futbolcular olabilir arkadaşlar ama bunun en büyük sorunlardan bir tanesi de kimse kusura bakmasın Serdar Hoca. Yani sen bütün maçlarda öne geçiyorsun ve defansa çekiliyorsun. Arkadaşlar yani şöyle bir algı var. Ee, <clears throat> emin olun ki ben erken gol bulmamızı istemiyorum arkadaşlar. Niye diyecek olursan ya erken gol buluyoruz. dördüncü, üçüncü kadar goller buluyoruz veya beşinciye kadar golleri buluyoruz. seksen dakika boyunca defansa çekiliyor. Ya böyle bir oyun anlayışı olamaz yani. Olamaz. Ha gol atmadığı zaman da saldırıyor. Sürekli saldırıyor gol atmak için. Golü buluyor. Sonra yine defansa çekiliyor. Ya böyle bir oyun mentalitesi olabilir mi ya? Sen büyük camiaya çalışıyorsun hocam. Kendine gel lütfen. Evet arkadaşlar ilk yedi sekiz haftada yaşamış olduğumuz bir e, kötü bir tablo vardı. Geçen hafta bunu sonlandırdığımızı düşünüyorum ama bunu taçlandırabilmemiz için bugün mutlak surette kazanmamız gerekiyor. Bu arada e, deplasman yasağı da bulunuyor. İki haftadır gerçekten e, bu konuda e, deplasman yasaklarının olmaması sevindirici bizim takım için. Geçen hafta nasıl bir kadroyla çıkmış? Ona bakıyorum. Bu arada arkadaşlar sahadan nokta com'da isimleri yazılmıyor. Soy isimleri var. Göymen var, Terzi var, Onur Akdeniz, Okan Dernek, Feyyaz Belen, Mertcan Açıkgöz, Kemal Rüzgar, Sedat Şahin Türk, Özkan Yıldırım, Orhan Yıldırım, Mustafa Kurt. Bu arada arkadaşlar e, bizler geçen hafta sol bek oyuncumuz, kaptanımız e, Onur Karakaban e, sakatlığından kaynaklı Erkan Sasa ilk on birde başlamıştı. Bu hafta e, o da sakatlığını atlattı çok şükür. Bu hafta M N M F K arasında oynadığım, oynayacağımız karşılaşma da forma giyebilecek e, Serdar hocamızın şans vermesi durumunda.
Evet arkadaşlar, dediğim gibi bizlere gerçekten bütün maçlar zor ama ben bu karşılaşmayı gerçekten Kastamonu Spor ve Iğdır F K, e, Iğdır F K maçlarından çok daha zorlu buluyorum. Çünkü Allah muhafaza kaybettiğimiz takdirde puan farkı yükselecek ve şampiyonluk umutlarımızı yitirmemize neden olabilecek. Mutlak surette arkadaşlar, e, beraberlik tamam deplasmanlarda iyi olabilir ama şampiyon olabilecek, şampiyon olmak isteyen bir takım için bütün karşılaşmalarını iç saha dış saha ayrımı gözetmeksizin kazanmamız gerekiyor diye düşünüyorum. Çünkü sen bütün rakiplerinden puan kaybetmişsin. Kastamonu'yu yenememişsin. Iğdır'ı yenememişsin. Ee, bak başka Fethiye'den puan kaybetmişsin. Arnavutköy'den puan kaybetmişsin. Erzincan'dan puan kaybetmişsin. E bu bir zahmet bunu da yen yani. Yani küçük takımları yenip de şampiyon olmak da vicdani olarak güzel bir şey değil arkadaşlar. Sen bütün rakiplerini, güçlü rakiplerini de yenmen lazım. Tamam, e, takımın bütçesi senin bütçenden daha yüksek olabilir. Ama futbol sahada oynanılıyor. Futbol on bire on bir oynanılıyor. Bu arada arkadaşlar, e, Serkan Odabaşoğlu maalesef ki dört maç ceza aldı. Ee, bir de yirmi beş bin T L para cezası aldı. Yani bu kadar e, büyük bir ceza verilecek bir şey yaptığını ben düşünmüyorum. Küfür de atmadı. Sadece hocanın üzerine gitti. Neden haksız yapıyorsun? Neden penaltımızı vermiyorsun diye bir serzenişte bulundu. Kırmızı kart gördü. dört maçta çok büyük bir ceza olduğunu düşünüyorum. Cezadan bahsederken arkadaşlar, yani Diyarbakırspor ve Bursaspor arasındaki karşılaşmayı da e, bizler geçen hafta bütün Türkiye, sadece bizler değil bütün Türkiye şahit oldu. Gerçekten adamlara ödül verildi. Yazıklar olsun diyorum. Yani federasyonu da buradan kınıyorum. E, uçan tekme atan oyuncuya Türkiye Futbol Federasyonu sevki yapılmamış ve de tek bir ceza verilmedi. Ya Allah muhafaza, o uçan tekmek ya adamın kalbine değmiş olsaydı o zaman ne olacaktı? Yani bu tür ağır cezaların alınması için birilerinin ölmesi mi gerekiyor ya? Bünyamin Yürür sadece gol sevinci yapıyor. Serhat Çalışan gol sevinci yapıyor. Buna rağmen beş maç ceza alıyorlar. Cem Çelik Bünyamin Yürür'e dokunulmasın diye Bursaspor oyunculara vurmasın diye adamı çekiyor, ayırt ediyor, ayırıyor. Buna rağmen Cem Çelik'e beş maç ceza veriyor. Yazıklar olsun. Buradan gerçekten federasyonu kınıyoruz. Bütün Kürt takımlarına karşı büyük yaptırımlar uyguluyorlar. Türkiye futbolu sınıfta kalmış arkadaşlar. Türkiye futbolu rezil olmaya devam ediyor. İnşallah o iki bin otuz iki e, yılındaki ev sahipliği yapacak Türkiye, Türkiye'nin ev sahipliği yapacağı e, Avrupa Şampiyonası'nda da inşallah geri alınır. Yani bu kadar rezillik de olmaz arkadaşlar. Bu kadar da saçmalık olmaz. Ya ağır cezalar almanız için birilerinin ölmesi mi gerekiyor? Her maç, her sezon aynı şeyler, her sezon aynı serzenişler, her sezon vurdum duymazlık. Böyle bir futbol anlayışı olamaz arkadaşlar. Böyle bir futbol anlayışı olamaz. Gerçekten birilerinin ceza alabilmesi için birilerinin ölmesi gerekiyor. Bunu anladık. Evet arkadaşlar, bizleri zorlu bir karşılaşma bekliyor. İnşallah bugün galip gelen taraf biz oluruz ve karşılaşma sonrasında tekrar maç sonuyla birlikte sizlerden, sizlerin karşınızda olacağım. Arkadaşlar bugün söyleyeceklerim bu kadar. İnşallah galip gelip bu mutluluğu yaşarız ve ardından kadromuzu güçlendirip e, şampiyon olmak istiyoruz. Bu sezon bu çöplükten kurtulmak istiyoruz inşallah. E, söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Sizlerden ricam kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız beni mutlu etmiş olacaksınız arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.